Bu ilk daha doğrusu savaş alanı ilan etme ve Halep'e yönelme, bir şekilde askeri alan, düzeltiyorum tam ifadesini bulamadım. Askeri alanı ilan edip Halep'e operasyon yaptı sonrasında Şam yönetimi. Deir Zor, Rakka için de yine aynı şekildeydi. Yani hep böyle bir Fırat'ın doğusuna sürme, doğusuna götürme YPG'yi çabası vardı. Bu madde acaba Fırat'ın doğusu için soru işaretlerini arttırıyor mu, yoksa diğer maddelere baktığınız zaman hayır artık böyle bir sorun yok ve bir şekilde bu mesele çözülecek diyebiliyor musunuz? Evet, siz de hatırlattınız. Şara'nın artık her şey entegrasyon konusunda net bir tablo var dedi ama yine de sormak isterim. Acaba bu kez uygulamama konusunda ayak diretir mi SDG?
Aslında çok yerinde bir soru sordunuz Deniz Hanım. Çünkü hep insanların hani kafalarının arkasındaki işaret hani bu bir geri çekilme mi yoksa stratejik. Şimdi Murat Bey buradayken yanlış bir askeri tabir kullanmayayım. Stratejik çekilme mi diyorlar ona? Yani hani bilerek mi çekiliyor yoksa mecbur kaldığı için mi çekiliyor? Daha doğrusu o şekilde söyleyeyim ben. Bunu hep yani bugün de duydum bunu, birileri yazmış. Bir süredir bu zaten gündemde ama yani bu mutabakatın uygulanması belirli bir coğrafyaya has değil. Ülkenin tamamında zaten 10 Mart mutabakatı çerçevesinde aslında Halep'ten de çekilmesi biliyorsunuz terör örgütünün gerekiyordu. Onu da yapmadı. Yani hiçbir şey yapmadığı gibi bunu da yapmadı. Bu saatten sonra yani eğer dışarıdan bir destek bulamaz ise o psikolojik üstünlüğü yeniden yakalama bağlamında bir hani olumlu bir gelişme olmaz ise ben açıkçası hani böyle tekrardan yok ben işte uymuyorum bu mutabakata, ondan sonra işte tahkim edeyim güçlerimi, tekrar böyle bir karşı saldırıya geçeyim, o kaybettiğim bölgeleri alayım vesaire gibi bir şeye geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani bu yeni mutabakatın metni bence çok açık. Evet, Fırat'ın doğusuna geç diyor ama oraları da ben kontrol edeceğim diyor. Ben derhal de bana devredeceksin diyor. Yani bu biraz daha hani belki bir o daha kolay bir şekilde bir sınırlandırma, bir çevreleme bir stratejisi olabilir ama Deir Zor Rakka'yı bana devrettin zaten ben de diyor. Haseke'de de aynı şekilde olacak diyor. O Aynel Arap'a zaten yine değinmiş. Silahları, ağır silahları bırakacaksın diyor. Yani burada fazla bir açıkçası seçenek de bırakmamış terör örgütüne. Ama hani oraya çekil diyerek de hani bir takım hani ne diyelim Suriye genelinde çıkabilecek çatışmaları da, olası çatışmaları da belirli bölgeye sınırlandırmaya çalışıyor. Çünkü dediğim gibi sahadaki durum hala çok kırılgan.
Hı hı.
Bu terör örgütünün ne yapacağı da hani belli değil. Bir de yani tek bir emir komuta zinciri de yok orada. Biz bunu Halep'te gördük. Kandil'den bir takım mesajlar geldi. Bir kısmı işte o Şeyh Maksud ve Eşrefiye'den çekilirken bir kısmı direndi çekilmekte. Başka şeyler olabilir. Yani türlü türlü. O yüzden de hani belirli bir bölgeye sınırlandırma çekme yolunda bence yönünde bir şey olarak görüyorum bunu. Orada böyle ileride bir özel bir yapı olması ihtimaline binaen böyle bir şey yapıldığını falan artık düşünmüyorum. Mesajlar çok net herhalde aldılar diye ümit ediyorum.